Bu gece de hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki sorumuz numaranızı neden sildi? Buna bakıyor olacağız. Tekrar ekler mi numaranızı? İki destemiz var. İlk destede malahit, ikinci destede de böyle bir jasper taşından filimiz var. İkisi arasında odaklanıp seçin bakın. Numaranızı neden sildi? <clears throat> Ben hemen malahiti seçenlerinizle başlıyorum bakın. Malahiti seçenler hoş geldiniz. Değnek beşli ters. Kılıç kralı, kılıç dokuzlusu ve tılsım dokuzlusu ters. Pardon, değnek dokuzlusu ters. Şimdi. Aslında bu kadar dokuz, beş, ya bunlar bana bu insanın çok sizinle ilgili endişeleri, kafa karışıklığına dayalı bir araya mesafe koyma isteği olduğunu gösterdi, hissettirdi. Şimdi ilk etapta bu insan sizle konuşurken gerçekten de e, belki de çok iyi anlaşacağınızı düşünmüş. Ama sonrasında hiçbir şekilde e, kendisi de aslında dürüst davranmamış. Hatta size karşı net bazı şeyleri söylememiş ve kırıcı davranmaktan da korkmuş. Hani sanki size konuşursa, net konuşursa daha da kırıcı olabileceğini düşünmüş. Ve sizi hani kırmadan silme kararı almış kendine göre. Ama aslında inanılmaz bir inatlaşma var aranızda sizin. Ve siz bir konuda ona göre dik kafalılık ediyorsunuz. Burada yoğun bir kova terazi ikizler enerjisi var. Bu insan kesinlikle sizin baktığınız yerden bakmıyor duruma. Ve sizin bir konuyla ilgili onunla inatlaştığınızı düşünüyor ve bu inatlaştığınız konu artık onu korkutmaya, endişelendirmeye başlamış. Diyor ki geceleri artık gözüme uyku girmez olmuştu. Ve bu her neyse gerçekten de size cesaret edememiş. Yani yüzünüze söylemeye cesaret edememiş. Şimdi burada mesela ilişki istemiyor olabilir. Ya da sizinle bir ilişkiyi bir sebepten ötürü düşünmemiş, gitmiş bir başkasını tercih etmiş olabilir. Numaranızı silme kararı daha kolay gelmiş ona. Daha hani cesaret gerektirmeyen bir karar gibi gelmiş ona ve endişelerinden ötürü bunu yapma kararı almış. Diğer türlüsü söyleyebileceği sözler, sizi incitmesi, kırması onu korkutmuş biraz.
O yüzden hani bunun kibarlık olduğunu düşünüyor. Yani sizi bir anda silmenin ya da bir şekilde silmenin, iletişimi kesmenin kibarlık olduğunu düşünüyor. Ve bakın burada diyor ki seninle iletişime geçmeye korktum. Çok fazla şey seni bana hala hatırlatıyor ve daha iyi bir insan haline gelmeye çalışıyorum diyor. Yani bu kişi aslında bir şeyleri düzenlemeye, değiştirmeye çalışıyor. Daha iyi bir insan haline gelmeye çalışacak. Ama ben de dokuzlu bir vadede tekrar sizi eklemesi söz konusu değil. Yani dokuz aya kadar sizi belki de tekrar eklemeyecek numaranızı. O yüzden bu insana odaklanmak yerine kendinizi daha mutlu edecek insanlar, ilişkiler kurun. Ya da kendinizi daha mutlu edin bu süreçte, yeni hobiler edinin, e, hayatınızı değiştirin, yapmak istediğiniz değişiklikleri yapın kendinizde. Çünkü bu insana bakarsanız bu insan yeteri kadar cesur değil ve şu anda hiçbir şekilde iletişime de açık değil. Evet, burada bakın yani hani, e, sizi hatırlıyor bu insan, unutmuş değil. Görüşmek, e, istese bile ama sanki siz onun için büyük bir risksiniz. Yani belki de artık siz de onunla görüşmek istemeyeceksiniz. Bundan da çekinecek ilerleyen süreçte. Bir şeyleri bilmemeniz, merak etmeniz onun için daha iyi olur gibi düşünmüş. Yani her şeyi size anlatmak, her şeyi size tek tek açıklamak zor gelmiş bu insana. Ee, burada belki bazılarınız için sizi özlüyor, arzuluyor ama bir başkasını tercih ettiği için de sizi silmiş olabilir veya görüşmek istemediği için de sizi artık silmiş olabilir. Bu sizin için bir sabır sınavı olacak ve bu insanın aslında doğru şekilde bunu yapmayı öğrenmesi gerekiyor. Yani en azından bir açıklama yapmak gerekiyor burada. Hatta burada bazılarınız için şunu söyleyebilirim. Sizden de şüphelenmiş olabilir. Belki de sizi sildi çünkü sizin hayatınızda bir başkası olduğundan şüphelendi. Burada, eee, bu insanın gerçekten de size bu yaptığının onun hayatına olumsuz bir yansıması olacak. Yani bir karma almış. Özellikle de sizi bırakıp bir başkasına gittiyse ve sizi yüzüstü bıraktıysa, böyle bir anda yazmayı kestiyse aynı şeyi kendi de yaşayacak diyor bu kombinasyon. Bir taraftan da gerçekten bu insan değil de hani sizin hayatınıza gelecek yeni bir kişinin sizin aslında, eee, ruh eşiniz olabileceğini ama sizin ilk etapta bu kişiyi ilk görüşte tanımayabileceğinizi ve ikiniz arasında kutsal bir bağlantı olacağını ve bu kişinin tertemiz bir kalple sizi beklediğini de söylüyor. Yani bu açılıma uyumlandıysanız mutlaka ki bu yeni kişiyi bekleyin derim ben. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum ilk deste. Geçiyoruz ikiye.
Sevgili Jasper Fili seçenler, hoş geldiniz bakalım. Tılsım ikili, şeytan, kılıç ikili ve kupa habercisi. Şimdi burada yoğun bir balık, akrep, yengeç ve oğlak enerjisi var. Bu desteği seçtiyseniz eğer, bu insan gerçekten kararsız kalmış, iki kişi arasında kalmış ya da sizinle konuşup konuşmasın bilememiş. Ve burada hani sizinle daha fazla bu ilişkiyi sürdürmek istememiş. Sizi bir flört ya da bir arkadaş olarak görmüş, daha ötesini ilerletmek istememiş. Çünkü sizinle ilgili ciddi bir niyeti yokmuş zaten. Şeytan kartı bana burada zaten niyetinin hiçbir zaman hani böyle stabil olmak, düzgün bir ilişki olmadığını, daha çok size yaklaşım şeklinin hatta böyle tutku, fiziksel çekim ya da fiziksel bazı istekler olabileceğini gösterir. Ve bunu sizden bulamamış olabilir bu insan. Sizden bu yönden karşılık bulamayınca gidip bir başkasını tercih etmiş olabilir. O yüzden de sizinle mesajlaşmayı kesmiş olabilir. Bunu yapması da çok akıllıca olmuş. Bu onun için bir taktik diyor kartlar. Çünkü bu insan sizden gelebilecek tekrar olan tekliflere açık kalmak istiyor. Yani sizin numaranızı silmiş ama belki de engellememiş sizi. Sizde merak uyandırmak ve siz daha sonrasında bir teklifte bulunursanız buna açık olmak istiyor. İkili bir vadede tekrar e, haberleşebilirsiniz ama sizinki daha çok yazışma şeklinde olacak. iki ay, iki yıl içinde. Fakat ben bu insana dikkat edin derim. Durduk yere sizi sildiyse ve gerçekten de niyetinde cinsellik olduğunu belli ettiyse bu insanın niyeti sadece bu. Yani eğlence. Biraz sizinle olan konuşmaya ister fiziksel algılayın, ister duygusal algılayın, eğlence gözüyle bakmış. O yüzden bu insanın sizi harcaması çok daha kolay olmuş, silmesi çok daha kolay olmuş. Ee, duygu var ama minimal, öyle de söyleyebilirim. Yani duyguları nasıl derseniz, ya az bir hoşlantı var ama burada daha çok tutku çalıştırmış ve sizi biraz manipüle etmek istemiş bu insan. Ee, hani ortadan kaybolayım da o ararsa arasın, o yazarsa yazsın gibi düşünüyor sizin için. Ama burada ikili oynuyor. Yani sizinle konuşurken başkalarıyla da konuşmuş, konuşuyor olabilir.
Evet, bakın burada da verdi. Yani bu insanın zaten ciddi şekilde aslında psikolojik bir sorunu var. Yani iki uçlu duygu durum bozukluğu mu dersiniz, borderline mi ya da böyle hani manik <laughs> depresif mi? Belki bazıları doktora da gidiyor bununla ilgili olarak. Hatta bazıları ilaç kullanıyor olabilir bu durumuyla ilgili olarak. Çok ciddi onun karar mekanizmasını etkileyen, kararsızlaştıran bir psikolojik bozukluğu var bu insanın. Ve bu insan karar alma aşamasına geldiğinizde tam sizi silmiş olabilir. Ve bunu yapma nedeni kendine olan güvensizliği. Yani bu aranızdaki durumu ileriye götüremiyor. Özgür olmak istiyor. Kesinlikle birine bir şeye bağlanamıyor. Bağlanma fobisi de olabilir bu insanın. Ee, ve gerçekten de hani sizinle ilgili stres altına girdiği bir dönemde sizin numaranızı silmiş gibi görünüyor. Özellikle de siz ona bir seçim yaptırmaya çalıştığınız bir dönemde de yapmış olabilir bunu. Size bağlı olmak istemediği için yapmış olabilir. Ve burada diyor ki ben, e, işte onu hani sildikten <laughs> sonra kendimi yeniden doğmuş gibi hissettim. Yani o derece size bağlı olmak endişelendirmiş onu. Ve topluluk kartı sosyal mecralarda bu insanı çok aktif görebilirsiniz. Ya da sosyal ortamlarda tam bir kelebeğe dönüşecek. Yeni insanlar tanımak isteyecek. Size karşı olağanüstü bir irade geliştirmiş. Sizi hemen hayatına almak istemediği için. Ve burada da diyor ki işte, e, kendimi yeniden bulmak zorundayım. Yani benim, e, hayatımda şu an için ona yer yok. E, kendi özüme dönmek, kendimi bulmak, kendimi tanımak zorundayım diyor ve kendini şu anda başka insanlarda arıyor. Ve diyor ki belki de burada size fiziksel anlamda yaklaştı ve karşılık bulamadı. Aynısını siz de yaşayın da istemiş olabilir. Hani şunu diyor. Bana cinsel anlamda karşılık vermediyse ah ben de onu sileyim de görsün. O da benden duygusal karşılık bulamasın. Yani kısasa kısas yaptığını da düşünüyor olabilir. Nereden buluyorsunuz böyle cins cins insanları kuzum ya? Bunlarla görüşmeyin. Bakın narsizm veriyor. Yani bu insanın gerçekten ciddi bir psikolojik bozukluğu. Bakın bu kartta <laughs> psikolojik bozukluktur. Hani bu insanda gerçekten böyle duygusal da yani hani körelme var. Duygu geliştirememe, hayatını çöle döndürme, yalnız kalma isteği falan fistan. Hani böyle o kadar bencil bir insan ki kendi bile kendinden zaman <laughs> zaman sıkılıyor, bunalıyor diyebilirim.
Ee, burada birazcık sizinle alakalı gerçekten de siz son dönemlerde şakalar yapmış olabilirsiniz. Ya da şaka yollu bazı şeyleri dokundurmak, hani böyle işte bir ilişkimiz olur mu vesaire. Ya da ona mental anlamda zorlayıcı gelecek bazı şeyler dayatmaya çalışmış olabilirsiniz. Sizinle bu durumun içine nasıl düştüğünü anlayamamış. O yüzden hemen çıkmak istemiş. Ve burada gitgide geleceğe gidiyorduk düşüncesinden dolayı da bir anda silmiş olabilir sizi. Ve burada aslında kendisi de yaptığına üzüldüğünü, kendi hayatını aslında çöle döndürdüğünü de düşünüyor. Size mesajlarında da çok fazla verdi. Birbirimizi bırakma vaktimiz geldi ama seni düşünmeden edemiyorum. Artık iyileşme sürecindeyim. Kendimi işime adıyorum ki seni unutabileyim. Ee, ikimiz de biliyoruz ki ben senin için doğru kişi değilim ve hayatım göründüğü gibi değil aslında. Ee, ve seninle hissettiğim gibi hissetmek istiyorum tekrar kendimi dedi. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.